Evet arkadaşlar, okul yönetimimiz E B A canlı ders uygulaması üzerinden bize bir ders atadı. Dersimizin vakti geldi. E B A üzerinden canlı dersimizi başlattık. E, dersimize bilgisayarla katılmak her zaman daha sağlıklı. Ama bilgisayarımızın olmadığını varsayalım. Cep telefonumuzdan bağlanmak icap etti. E, canlı dersi başlattığımız zaman karşımıza gördüğümüz ekran geliyor. Bu canlı ders uygulamasının içerisinde ekranımızı paylaştırma özelliği var. Bu paylaştırma özelliğiyle bir şeyler yazmak istiyoruz. Ekranımızda bir şeyler karalamak istiyoruz. Bir tahta gibi kullanmak istiyoruz ekranımızı diyelim. Alttaki Share düğmesine tıklıyoruz. Ardından Share Whiteboard seçeneğine tıklıyoruz. Şu anda benim ekranım öğrencinin ekranına yansımış durumda. Öğrencinin ekranında sadece beyaz alan gözüküyor. Oysa benim ekranımda diğer yöneticiye ait araçlar gözükebiliyor. Sol alttaki kalem tuşuna tıklıyorum ve tıkladığım zaman benim beyaz tahtam, yazı yazacağım alan açılmış oluyor. Alt kısımda araçlar var. Bu araçları teker teker birazdan tanıyacağız. Kalem aracıma tıkladım ve hemen bir şeyler yazmayı deneyeyim. Hayat eve sığar, evde kal, Bafra dedim. Altına beni sil yazıyorum. Çünkü silgi aracımı göstereceğim. Kalem aracımın yanında silgi aracım var. Silgi aracımı seçiyorum ve beni sil yazan yeri siliyorum. Silgi aracımın yanında renk seçim aracı var. Renk seçim aracıma tıkladım. beş adet renk seçebilirim. Kırmızı, sarı, yeşil ve mavi var. Siyah haricinde. Kırmızıyı seçtim ve bir şeyler yazmayı deniyorum. Evet. Yeşil deneyelim. Renkler de bu şekilde. Renk aracımın yanında rengimi tekrar siyaha alayım. Kalem ucu kalınlığımı seçmemi yarayan aracım var. Çizgi kalınlığı. dört kalınlık seçebilirim. Üçüncü kalınlığı seçiyorum diyelim. Ve bir şeyler yazmaya çalışayım. Kalın, çizgi, en kalını seçtim.
Kalın yazdım. Şimdi tabii yapacağımız şeye göre, çizeceğimiz şekle göre veya yazacağımız yazıya göre bu bir resim olabilir, normal yazı olabilir, şekil olabilir. Ona göre kalınlığı seçeriz. Ben tekrar en ince haline getiriyorum. Çizgi kalınlığını seçtikten sonra yanında Spotlight aracım var. Yani spot ışığı, tıpkı tahtaya bir lazer e, tuttuğumuzu düşünelim. Katılımcıların ilgisini belli bir yöne çekmeye çalışıyoruz. Tıkladığımız zaman örneğin Bafra kelimesine dikkat çekmeye çalışıyorum. Bafra'nın altına veya herhangi bir yerine tıkladığım zaman katılımcılar oraya dikkatleri e, yönleniyor diyelim. Spotlight'ın yanında çöp kutusu seçeneği var. Çöp kutusu seçeneği şu demek. Clear My Drawing. Burada üç seçenek var. Clear My Drawing. Benim yazdıklarımı sil. Buna tıklarsam tüm yazdıklarımı siler. Tahtada hiçbir şey kalmaz. Ee, bana ait. Clear Others Drawings. Diğerlerinin yazdıklarını sil. Bu tahtaya biz müsaade verirsek diğer katılımcılar da bir şeyler yazabilirler. Eğer biz ayarlardan izin verirsek ki birazdan göstereceğim. Bir şeyler yazabilirler. Buna tıkladığımız zaman sadece onların yazdıklarını siler. Bakın şimdi tıklıyorum, hiçbir şey olmayacak çünkü kimse bir şey yazmadı. Clear All Drawings, ortadaki seçeneği seçersem tahtada, e, tahtada ne var ne yoksa hepsini siler. Tahtada hiçbir şey kalmaz. Benim yazdıklarım ve katılımcıların, öğrencilerin yazdıkları tümüyle gider. Mesela deneyelim. Clear My Drawings diyelim. Tıklayalım. Bakın hiçbir şey kalmadı. Tüm yazdıklarımı sildi. Hemen yan tarafta üç nokta var. Buraya tıkladığım zaman Smart Recognition aracını görüyorum. Bu otomatik algılama demek. Yani ben bir şekil çizmeye çalışırsam bunu yazılım benim yapmaya çalıştığım şekli tahmin ediyor ve kendisi düzgün yapmaya çalışıyor. Hemen deneyelim. Mesela bir sayı doğrusu yapmaya çalışacağım. Çizgi aracımı aldım ve çizdim. Bakın kendisi düzeltti. Biraz daha şöyle yamuk çizmeye çalışayım. Evet. Kendisi bunu otomatik olarak düzeltiyor. Peki başka şekiller olabilir mi? Deneyelim. Üçgen çizelim. Evet, üçgeni düzeltti. Oval çizelim. Ovali de yaptı. Evet, dikdörtgeni de halletti. Evet, alt alta iki küme. Yıldız yapmaya çalışalım. Evet, yıldızı da yine böyle beşgen yaptı. Bunu bu e, Smart Recognition'ı pasif hale getirirsek eski haline döner ve artık tanılama yapmaz. Bakın çizdim ve düzeltmedi.
Başka hangi seçenekler var burada? Save to Album, bunu bir resim olarak kaydediyor. Buna tıklarsam telefonuma veya bilgisayarıma bu çizimlerimi, yazılarımı bir resim olarak kaydediyor. Diyelim ki bir sonraki ders, bir önceki ders yapılanları tekrar edeceğim. E, resim olarak kaydettiğim için o resmi açıp hemen oradan bakabiliyorum. New Whiteboard, yeni akıllı, yeni e, tahta, yeni beyaz tahta. Buna tıkladığım zaman yeni bir tane tahta açıyor. Aynı okullardaki etkileşimli tahtalar gibi düşünebiliriz. Orada da birkaç e, farklı sayfa açabiliyorduk. Burada şunu aklımızda bulunduralım. Yazdıklarımız gitmedi. Diğer yazdıklarımız gitmedi. Örneğin buraya iki numaralı tahta dedim. Peki az önce çizdiklerim nerede? Bakın yine üç noktaya tıklıyorum. View All Whiteboards'a tıkladığım zaman benim burada oluşturmuş olduğum tüm tahtaları görebiliyorum. Tıkladım. Evet. Bakın burada mevcut. Peki kaç tahta oluşturabilirim? on iki tahtaya kadar tahta burada oluşturabilirim. Peki ben öğrencilerin veya katılımcıların tahtaya bir şey yazmalarını istemiyorum. Sadece benim yazdıklarım tahtada bulunsun. Bu ayarı nereden ayarlayacağım? Sol üst köşede çarpıya basarak buradan çıkalım. Ana ekranımda şu sağ alt köşede üç noktalı more yazan yer var. Buraya tıklıyorum ve Meeting Settings, yani ders ayarları, toplantı ayarlarına geliyorum. Toplantı ayarlarında Annotate bölümü var. Annotate, diğer katılımcıların not alıp almayacaklarını, tahtaya müdahale edip yazı yazıp yazamayacaklarını belirlememi sağlayan araç. Bunu eğer pasif hale getirirsem kimse yazı yazamaz. Açarsam yazı yazılabilir. Pasif hale getiriyorum. Kimsenin müdahale etmesini istemiyorum. Sadece benim yazdıklarım olsun diyorum. Diyelim ki pasif hale getirdikten sonra close diyorum. Ardından ekranıma tekrar dönüyorum. Şimdi tekrar kalem aracıma tıkladım. Alanıma geldim. Yeni beyaz bir sayfa açalım ve bir şeyler yazmaya çalışalım.
Burada benim kullandığım e, telefon kalemli Note serisi. Dolayısıyla bu işlemleri yapmak e, daha pratik ve hızlı oldu. Ama bizim telefonumuzda veya tabletimizde kalem yok. Biz ne yapalım diye aklımıza soru gelebilir. Yani tabletler için, akıllı telefonlar için piyasada çok sayıda kalem mevcut. E, cihazınızla birlikte gittiğiniz zaman e, bize uygun kalemi orada vereceklerdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah yararlı olmuşumdur.